Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Aralık Cumartesi. Bu videoda M I A Teknoloji'ye bakacağız arkadaşlar. M I A Teknoloji'nin finansalları ile ilgili bazı özet bilgileri sizlere aktaracağım. Hap bilgi şeklinde olacak bu arkadaşlar. Bu tarz videolar kanalda videoların açıklama kısımlarına girdiğinizde diğer paylaştığım bütün hisselerin linkleri açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi M I A Teknoloji'de yıllık net satış rakamlarına baktığımızda iki bin yirmi yılında şirket seksen altı milyon T L'lik satış yapmış. iki bin yirmi bir yılında satışlar yüz altmış dört milyon T L olmuş. iki bin yirmi iki yılında satış rakamı altı yüz dört milyon T L. iki bin yirmi üçün dokuz ay sonunda da satış rakamı yedi yüz seksen dört milyon T L'ye ulaşmış arkadaşlar. Çeyreklik bazda satışlara baktığımızda geçen yıl üçüncü çeyrekte şirket yüz yetmiş milyon T L satış yapmış. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte de satış rakamı üç yüz otuz üç milyon T L olmuş. Geçen yıla göre bu kısımda yüzde doksan altılık bir artış var. Yıllara göre net kar rakamları da şöyle. iki bin yirmi yılı yirmi iki milyon net kar, iki bin yirmi bir yılı elli dört milyon T L net kar, iki bin yirmi iki yılı üç yüz otuz bir milyon T L net kar ve iki bin yirmi üç dokuz ayın sonunda net kar rakamı üç yüz seksen dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. Çeyreklik dönemde net karlara baktığımızda şirket geçen yıl üçüncü çeyrekte seksen üç milyon T L net kar açıklamıştı. Son bilançoda üçüncü çeyrekte net kar iki yüz yedi milyon T L olmuş. Bu kısımda da geçen yıla göre yüzde yüz kırk dokuzluk bir artış var. Şirketin öz kaynakları şöyle: iki bin yirmi yılı altmış yedi milyon T L, iki bin yirmi bir yılında öz kaynaklar iki yüz kırk beş milyon T L olmuş. iki bin yirmi iki yılında öz kaynaklar beş yüz yetmiş altı milyon T L olmuş. iki bin yirmi üç dokuz ayın sonunda da öz kaynaklar bir milyar altmış beş milyon T L'ye ulaşmış arkadaşlar. Şirketin net borç durumu da şu şekilde. iki bin yirmi yıl sonunda iki milyon T L net borcu vardı. iki bin yirmi bir yıl sonunda net borçtan artık şirket net nakit pozisyonuna geçmiş. altmış iki milyon net nakit pozisyonunda. iki bin yirmi ikinin sonunda net nakit pozisyonu doksan sekiz milyon T L'ye yükselmiş ve iki bin yirmi üçün dokuz ayın sonunda da net nakit pozisyonu kırk iki milyon T L. Yani şirketin son üç yıla baktığımızda nakdinin toplam borcundan daha fazla olduğu görülüyor arkadaşlar. Son açıklanan bilançoya göre FAVÖK yıllık bazda yüzde yüz kırk dokuz artış kaydederek iki yüz yirmi bir nokta sekiz milyon T L'ye ulaştı.
BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz dokuz değer kazanırken MIA Teknoloji ise yüzde iki yüz yirmi dört değer kazandı. Son bir yılda en düşük altı elli sekiz seviyesini gören hisse en yüksek altmış dokuz doksan üç seviyesini gördü. Ay başından itibaren de hissede yüzde yirmi nokta dörtlük bir düşüş var arkadaşlar. Geçtiğimiz Kasım ayında yabancı yatırımcılar yüz altmış iki nokta dört milyon T L'lik net satış yapmışlar hissede. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de satış ağırlıklı gerçekleşmekteymiş. Ve iki bin yirmi üç yılı son dört aydaki yabancı yatırımcı işlemleri de şöyle. Ağustos ayında yabancılar iki yüz seksen sekiz milyonluk net alım yapmışlar. Eylül ayında yabancılar on üç milyon T L'lik net satış yapmışlar. Ekim ayında da yabancılar yedi yüz milyon T L net satış yapmışlar ve Kasım'da da yabancılar yüz altmış iki milyon T L net satış yapmışlar arkadaşlar. Yani şöyle son üç aya baktığımızda yabancıların bu hissede net satış pozisyonunda olduğu görülüyor arkadaşlar. Evet, son olarak Aralık ayında yirmi bir Aralık'ta yabancı oranı yüzde beş nokta yedi, bir Aralık'ta yabancı oranı yüzde bir nokta sekizmiş. Yani Aralık ayı içerisinde yabancı oranında bir artış var. Kasım'ın başına bakalım yabancı oranı ne kadar? bir Kasım'da yabancı oranı yüzde iki nokta iki. Ekim'e bakalım arkadaşlar. iki Ekim'de yabancı oranı yüzde sekiz nokta dokuzmuş. Bir de Eylül ayına bakalım. bir Eylül'de de yabancı oranı yüzde sekiz nokta altı. Aralığın başına kadar yabancı oranında bir düşüş vardı ama Aralık ayı içerisinde yabancı oranında bir miktar artış var arkadaşlar. MIATK'ye de bakalım. MIATK nasıl fiyatlanıyor? En son Cuma günü otuz bir nokta bir T L yüzde dört düşüşle kapatmış. Hissede işlem hacmi üç yüz otuz sekiz milyon T L. M A C D indikatörü şu anda hissede olumlu değil arkadaşlar. Zirve MIA Teknoloji'de ne zaman görülmüş? otuz bir Ekim iki bin yirmi üçte altmış dokuz doksanı görmüş. Bu hisse zirveden itibaren de düşüş MIA Teknoloji'de yüzde elli beş nokta üç. Yani son üç ayda en fazla zirveden uzaklaşan hisselerden bir tanesi MIA Teknoloji arkadaşlar. yüzde elli üçlük bir düşüş var. Hissenin zirve yaptığı dönemlerde işlem hacmi beş nokta sekiz milyar. Şu anda işlem hacmi üç yüz otuz sekiz milyon T L. Şu anda da hissenin işlem yaptığı seviyeler geçmişte altı Eylül iki bin yirmi üç yılındaki seviyelerinde arkadaşlar. MIA Teknoloji ile ilgili özet bir şekilde sizlere şu anda aktaracaklarım bunlar. Kanalda videoların şöyle açıklama kısımlarına girdiğinizde bu tarz paylaştığım, bilançolarda paylaştığım hisselerin linklerine ulaşabilirsiniz. En son Yataş var, ODAŞ var, inveo var, Ayen Enerji'nin bilanço sonuçlarını paylaştım. Aksa Enerji var, Kontrolmatik, Girişim Elektrik, Enerjisa, Bu hisselerin linklerine videodan açıklama kısımlarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.